Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün Toyota Corolla bir beş Vision Plus yüz yirmi beş beygir aracımızın kadranından, menüsünden ve ekranından bahsedeceğiz. Sol tarafta hararet göstergemiz, sağ tarafta yakıt durumumuz mevcut. Ortada ise kadranımız gayet kullanışlı ve kolay duruyor. Şöyle içindeki menülerden bahsedecek olursam, burada yakıt ortalamamız, şurada adaptif seyir modumuz, şöyle müzik, radyo bilgileri, burada trip A, trip B, yakıt, burada lastik basıncımız gayet de kullanışlı, gayet de iyi. Şöyle yani klasik bir yol bilgisayarı. Onun haricinde iyi detaylar da sunuyor. Bu arada aracın kendi özelliklerine ait kendi özelliklerine ait bilgiler mevcut. Şurada sayaç ve gösterge ayarları var. Şöyle sayaç ayarlarına girdiğim zaman buradan dili, birimleri, gösterge stili, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ben genelde Sportif'te kullanıyorum. Kadran türü, gösterge stili günlük olarak ve sportif olarak değişiyor. Şurada kadran türü de var. Gösterge stili ve kadran türü. Kadran türünde hız göstergesi oluyor. Hiç olmuyor. Bir de takometre var sadece. Ben takometre de kullanıyorum. Gayet de iyi oluyor. Onun haricinde sol tarafta e, aracın şimdiye kadar yaptığı kilometre gözüküyor. iki bin beş yüz yedi. Sağda ise üç yüz yirmi altı kilometre bu araç sizi götürür diye bilgi var. Şöyle bir direksiyonuna bakalım. Direksiyonu gayet de kullanışlı, yumuşak. Burada menüleri kontrol edebildiğimiz tuşlar var. Burada müziği yükseltip alçalttığımız tuşlarımız var. Burası adaptif seyir modunun tuşu, tuşları. Şöyle bir ekrana geçecek olursak, ekranı gayet dokunmatiği gayet iyi. Hani bunun bir üst düzey modellerine göre çok da iyi olmasa da gayet de hoş. Şuradan araç bilgilerine geçecek olursak, burada lastik basıncını, şurada sürüş bilgilerini, burada yakıt tüketimini gösteriyor bize. Bunları kendimiz tekrardan ayarlayabiliyoruz. Şurada ayarlar menüsüne girecek olursak buradan ses ayarlayabiliyoruz. Burada ses durumunu, şuradan ses ayarlarını, aracın nereye geçtiğini, hani nerede yükseldiğini gösteriyor. Bazı tizini ayarlayabiliyoruz. Onun haricinde sistem ayarlarını buradan değiştirebiliyoruz. Yazın bir ekran vesaire değil, saat. Burada kapı kontrol ışıklar, şurada tekrardan radyoya geçiyor.
Ee, tamam, hani aracın iç dizaynından, hani ekranından e, bahsettik. Klimadan da bahsedelim. Klimasını ben çok beğeniyorum. Hani dijital bir klima değil, manuel bir klima ama çok kullanışlı. Şuradan off tuşuna basıp buradan yüksekliğini ayarlayıp şuradan soğuk mu sıcak mı cool hot diye ayarlayabiliyoruz. Şöyle kısayım birazcık. Şuradan arkaya, buradan ön tarafa, buradan da yolcu e, ayaklarımıza doğru, yüzümüze doğru vuruyor burada klima. E, burada da iç hava dengesini ayarlıyor. Klimayı da buradan açıp şuradan şöyle yükseltiyoruz. Onun haricinde kapatalım tekrardan. Onun haricinde e, buradan e, bahsedeceklerimiz bu kadar. E, birazdan sürüşe geçeceğiz. Orada da daha güzel detaylı bilgiler veririz. Arkadaşlar sürüşe geçecek olursak sürüşte size vereceğimiz güzel bilgiler var. Adaptif Cruise Control, adaptif e, seyir modunun hakkında bilgiler vereceğiz. Birazdan trafiğin daha böyle e, sakin olduğu yerde. Hatta şimdi başlayayım ben adaptif seyir moduna. Şöyle aracımızı seyir moduna aldık. İleride birazdan fren yapacak. altmış dört e, kilometre hızla gidiyor şu an. Şimdi ani fren yaptı.
Çok sert yaptı ha.
Çünkü soldaki Volvo'yu gördü. Şimdi tekrar gaza aldı.
Kendi basıyor şu an.
Şu an kendisi gidiyor. Kendisi basıyor.
Kendi basıyor.
Şeride göre öndeki aracı takip ederek devam ediyor. Şimdi hafiften ben bir sol yapacağım. Gerçi yapmayayım. Şöyle kamyonun arkasına alalım. Şöyle sola geçeyim. Sola geçtim. Sola izin verir. Şimdi kendisi biraz daha gaza basacak. Şöyle biraz daha yükselttiğim zaman şöyle seksen beş yetmiş beş falan yaptım. Yani seksen yaptım. seksen süratte. Önümüzde de araba yok. Yani seyir modunun kullanışı, adaptif seyir modu kullan-, kullanışı çok güzel. Hani ben çok beğendim. Hem uzun yolda hem trafiğin, e, yoğun olduğu yerlerde bayağı bir iyi destek veriyor. Şimdi kendi kendine şu an kendisi döndü biraz önce.
Burayı kendim döndü az önce. Ya sen direksiyon tutuyorsun gibi sen döndü sandım.
Şu an kendisi fren yapıyor. Şu an Atakan kendisi fren yapıyor. Şu an durdu. Şimdi biraz birazdan yeşil yandığı zaman benden hafif böyle gaza dokunmamı isteyecek.
Ha, kendi duruyor.
Şurada bekliyor işareti var.
He, ekranda da bekliyor yazıyor.
Aynen. Birazdan. E şöyle biraz e, motor performansından bilgi vereyim. Ondan da bilgi vereyim. E, motor performansı bir önceki e, motora göre, bir altıya göre, hani sonrasında bir beşe düşürdü ya, illaki üç silindirin vermiş olduğu bir olumsuzluklar var. Olumsuzluğu var.
Az geliyor.
Az geliyor. Ben bir altı da kullandım. Ee, arkadaşın aracını kullanmıştım.
Yani o böyle daha böyle bir atik. Hani daha böyle hızlanması güzel. Bu da iyi fakat hani bir tık daha böyle yavaş diyeyim ya ona illa hani ne denecekse. Ama kötü mü değil. Hani araç böyle yüz seksen yüz doksan sürate geliyor ama yavaş yavaş geliyor.
Hı hı.
Hani bir anda böyle seni alıp yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli falan böyle değil. Yavaş yavaş gidiyor. Ben bir önceki arabam yetmiş beş beygir olduğu için, hani bir üç Corsa yetmiş beş beygir olduğu için bu araç bana iyi geliyor. Tabii illa turbo, turbo, turbosu daha yüksek, dizel olsun, benzinli bir araç kullanan için bu araç biraz yavaş gelebilir. Ama rahat bir yüz doksanı, rahat bir yüz doksanı falan görüyor. Yani bassam iki yüz falan görür. Birazdan yolda zaten hız da yapacağız. Hani
Şu yeşil de bir yanarsa.
yolda hız da yapacağız. Viraj, viraja da sokarız. Performans. Şimdi sadece gaza basmam.
Hafif dokundun değil mi?
Hafif dokundum. Şimdi kendi kendine devam ediyor.
Kendi basıyor.
Şurada bir dönecek mi bakacağım. Bazı yerlerde dönmüyor.
Direksiyon da kendi çeviriyor.
Şimdi bakalım dönecek mi?
Sağ serbest.
Bak şu an dönemedi.
Dönemedim. Çok keskin çünkü.
Burada dönemedi. Keskin olduğu için dönemedi.
Çok keskin dönemedim.
Tekrardan aldım. Şu an hala şeridi görmedi. Ha şimdi gördü. Şimdi sola sinyal vereceğim. Burada tabii kendim destek vereceğim. Şu an zaten şeridi görmüyor.
Aynen. Zaten buradan sola kendi kendine dönemez.
Yok.
Mümkün değil.
Kendimiz döneceğiz. Sonradan devam edecek.
Bas bakayım ya, ne yapacak?
Şurada
Tam gaz vermişler.
şöyle biraz sport modu aktif değil şu an.
Performansla bir görelim.
Bastım. Hani C V T'nin geçişleri çok. Ben C V T'nin geçişlerini çok beğeniyorum bu arada.
Hiç hissettirmiyor hiç.
Hani hissettirmiyor.
Gayet güzel.
Normal.
Maşallah.
Şöyle şu an doksan dokuz yüzde.
Çok güzel.
Şey, şöyle işte. Şurada açayım adaptifi. Hani şöyle hiç direksiyonu tutmadan seyahat etmek gayet iyi oluyor yani. Yani uzun yolda çok iyi. Ben uzun yolda
Ya bu şehirler arası bir yol yapsam buradan sallıyorum. Ne bileyim Isparta, Ankara falan yapsam çok rahatlatır.
evet.
Çok çok güzel olur.
Evet. Yani
Peki mesela şu an önünde araba yok. Neye göre hızını ayarlıyor?
ya sabitleyiciye göre
Ya peki önüne bir araba gelse?
önüne, önüne bir araba gelse ona göre doksan sürati yetmişe altmışa düşürür.
Ha, geri düşürüyor.
Tabii düşürüyor.
Oraya döner mi?
Hayır.
Burası keskin, keskin bir viraj mesela.
Hadi bakalım. Burayı döner diye düşünüyorum. <laughs> Bak şu an şu an kendisi dönüyor.
Şu ellerini de gösterdi tutmadığına dair. Ellerini de gösterdi.
Hı.
<laughs> Bir de artı bir de şöyle bir şey var. Mesela
Sonra aşağıda yorum falan gelir. Aşağıda eli tutuyordu abi.
<laughs> yok canım. Şeyde mesela keskin mesela yüz yirmi süratte gidiyorsun. yüz yirmi süratte gidiyorsun. Bir keskin bir viraja gireceksin. Sadece adaptif için konuşmuyorum bunu şu an. Araç sana şeye dönerken viraj desteği de veriyor. Hafiften böyle bir fren atıyor. En az bir böyle bir beş on kilometre dönecek fren atıyor.
Hmm. Arkadan falan mı?
Tabii canım.
Ha, hissediyorsun.
Bir fren atıyor böyle, orada dönüşü biraz daha arabanın iyi oluyor.
Burada radar var mı?
<laughs> Varsa da bilmiyorum. <laughs>
Bir sağ arkasında arkada boş, sağda müsait bir yerde durup dörtlere yaksam tam gaz mı versem diye düşündüm de.
Tamam.
Çok fazla gelen giden şurada bir dur mesela. İstersen.
Şurada bir duralım.
Yak, dörtlere yakalım. Aynen.
Şurada bir duralım. Bir sport modunda tam gaz yapalım.
Telefonu da versene, ben de kronometre tutayım oradan.
Dur bir saniye. Telefon şuradaydı. Telefon nerede?
Çantama mı koydum?
Evet evet dur.
Ya çok gelen giden yok. Allah'tan ya yol bir tık boş.
Evet. Kronometreyi bulsam. Şurada kronometre. Ah.
Hı. Bastığın an başlıyorum.
Tamam.
Şuradan başlıyoruz değil mi? Aynen.
Sport modunu aldım. Bakalım sportta kaç olacak?
Böyle tutayım ben de.
bir, iki, üç.
Tam gaz mı şu an?
Şu an tam gazda. İlla bağırıyor araba. Bir bağırma atmosferi.
Kaç canım o kadar. Bir tık da yokuş burası bu arada.
Evet.
yüz on iki nokta sıfır yedi.
Evet. Bir önceki ölçtüğümüzde
on iki nokta sıfır yedi. O da on iki idi.
on iki idi. Evet.
Aynen.
İlla belki biraz daha on bir nokta yedi diye biliyorum ben.
Fabrika verisi kaç demiştin? on bir nokta yedi, on iki ya aynı yani ama hemen hemen.
on bir nokta yedi var. Hani on iki bir, on iki bir, on iki, on iki, on iki bir falan orada da geziyor.
on iki. Şey nasıl acaba? Mesela sıfır yüzü bir altı yüz otuz iki ile yapsaydık bir önceki motorla.
Yok, sıfır nokta üç saniyesi falan oluyor.
Öyle mi?
Evet evet sıfır nokta üç, sıfır nokta dört falan.
Peki ne o zaman çeviklik mi farklı onda? Çeviklik mi daha iyi? Serilik, atiklik mi daha iyi?
Onda hani ya çok aşırı derecede fark olmasa da şey farkı var Atakan yani. Sürüşte anlayabiliyorsun onu.
Hmm.
Hani sürdüğünde aa bu farklıymış falan diyorsun yani. Şöyle açtım tekrardan.
Kendi kendine dönüyor böyle.
Kendi kendine dönüyor.
Mesela ben deneyimden bahsedeyim. Ee, iki bin yirmi dört model en full paket Corsa kullanmıştım. Opel Corsa.
Evet.
O az önceki viraj dönemeyebilirdi.
Hmm.
Bazen mesela beni korkutuyordu. Yani çok viraj dönüyor ama hani onda e, adaptif hız sabitleme yoktu öndekine göre. Sadece şerit takip vardı.
Evet.
Kör nokta uyarısı falan bazı güvenlikler.
Evet.
Ama o şerit takip mesela bazen beni korkutuyordu. Bir, bu, bu daha güven veriyor.
Hmm.
Yağmur da başladı bir yandan.
Ben hiç kullan ben hiç kullanmadım ama.
Corsa'yım.
Yok. Evet, evet, Corsa hiç kullanmadım böyle hani. Ya bu yeni şey arabalar, hani artık yeni model arabalarda hep var bu hani bu güvenlik sistemleri. Tabii bazılarının hani kalitesi şirketten şirkete göre değişir. Yani Toyota'nın ben beğendim. Belki farklı bir şirketin daha iyidir.
Evet.
Ya birazdan iyi bir viraj denk getirsek orada bir sağa sola yatmasın bir bakarız. Yani ben seksen doksan süratle rahat viraja girdiğini gördüm. Kendim de tecrübe ettim.
Hmm. Sport'ta bu arada öyle. Değil mi?
Evet.
Bunda yakıttan da biraz tasarruf edelim.
Evet.
Ortalama ne şu an?
Şu an ortalama bakalım kaç olmuş. altı nokta dört.
altı nokta dört. Benzinli bir araba için çok çok iyi ya.
E tabi ideal.
Benzinli.
Standart. Uzun yolda çok daha düşürüyorsun zaten.
Ya mesela o Corsa'nın ortalama sekiz nokta birdi.
Ha, çok ya.
Clio sekiz nokta sekiz falandı.
Ama turbolu bir arabaydı değil mi o?
Clio. Turbo tabii. bir iki turbo onlar.
bir iki turbo.
bir iki turbo yüz beygirdi benim kullandığım.
Evet.
sekiz şanzıman, sekiz otomatik, sekiz ileri.
Onun geçişleri falan buna göre nasıl?
Şanzıman da mı?
Şanzımanlı.
Aman aman fark yok ya. Çok hissettim. O da hissettirmiyor.
Fark yok değil mi?
O da hissettirmiyor. Ciddi bir hisset, hissiyat farkı yok.
Evet.
Onun daha güzel yanı mesela onda F bir vites vardı.
Ya bu
Bunun fullünde mi var F bir vites?
hatırlamıyorum.
F bir şanzıman.
Ben hiç olmadığını olmadığını hatırlıyorum ya.
Onda mesela çok güzeldi F bir şanzıman.
Yok diyor. Tabii F bir, F, F bir hani F bir kulakçıları güzel oluyor ya.
Çok güzel.
İyi bir hissiyat veriyor.
Evet.
Şeyden manuel bu manuel veriyorum.
Şu an duracak mı kendi?
Şu an seyirde değil ama yok.
Evet, sen kendi.
Seyirden ben seyirden çıkarmıştım biraz önce. Bir dönüşteki kırmızıda tekrardan gösteririz. E gerçi gösterdik de. Şimdi şey bir şöyle bir yerde sen olmadı bir yola geçsek.
Yine güzel yapıştırıyor ya.
Ya bir beş hani üç silindir bir arabaya göre hani tabii yük arabada mesela çok fazla insan olduğu zaman veya biraz da yük olduğu zaman
Şurası. Evet. Şurası yokuş bu arada.
hani
Yapıştırsana bakalım ne yapacak. Bu arada yağmur da yağıyor gibi.
biraz vitesi düşürdü.
Hafiften. Vallahi ıslak. yüz yirmi, yüz kırk. Uzunlar otomatik açıyor değil mi bu araba?
Bak şimdi yüz on. yüz on, gerçi biraz çok kesin değil de. Tabii uzunlar otomatik açıyor.
Uzunlar otomatik açıyor.
Açtı, söndürdü mesela şimdi biraz önce.
Evet.
Ya tuhaf olarak otomatik far var, yağmur sensörü yok.
Ha, yine açtı, yine söndü. Ya, ya çok saçma ya da şu otomatik uzunları açmayı koydunuz.
Evet.
Abi yağmur sensörünü niye koymazsın yani?
Değil mi?
Evet.
Sağa geçelim. Yokuş çıkışı nasıl? Yokuşlarda.
Yokuş çıkışı illa hani atmosferik olduğu için, bir de e, bir beş üç silindir olduğu için bağırıyor araba. Hani nasıl biliyor musun? Biz e, aynı arabanın hani bir üst modeliyle, hani şey donanım olarak bir üst modeliyle biz İzmir'e gittik arkadaşlar. Hani illa böyle bir seksen beş doksan yüz süratte bir bağırmıyor değil. Mesela e, turbo dizel arabalarda hani o çok hissedilmiyor. Turbo dizel tabii çok daha iyi olduğu için.
Aha.
İlla benzinin turbo tabii daha farklı. Atmosferin illa şeysini alıyorsun ama hani sadece yokuşlarda da hani normal düz yolda yine akıyor. Sadece geç hızlanıyor araba.
Anladım.
Şurada şöyle seksen iki şu an.
Burası da keskin viraj yani, az da değil.
Çok da kesin. Daha da aslında yüksek girebilirsin orada.
Tabii tabii. Biz
Şu ileride, ileride deneyeceğim bir.
akşam olduğu için bir tık da
Bak şurası biraz daha keskin.
yüz on,
Hafiften fren attım. Yüzde.
yüz dört, yüz üç.
Şu an yüzde.
Yani çok güzel.
Bak şu an
Çok güzel yol tutuyor ya. Çok güzel yol.
yüzde döndüm buraya.
Evet. Bak soldaki araba bir tırstı bak.
Böyle bir keskin.
Ne Ege. <laughs> Bir frene bastı arkadan gelip. Fark ettin değil mi?
<laughs> Evet.
Arkadan gelip bir frene bastı.
Ben çok da hani şey değil. Hani onun haricinde söyleyeceğimiz çok fazla bir şey yok. Gayet de şey bilgiler verdik, iyi bilgiler verdik diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Gayet güzeldi. Bence başarılı video oldu.
Aynen.
Yani akşam olduğu için video nasıl çıktı bilmiyoruz ama ee, inceleriz.
İnceleriz, inceleriz. Tamam. Ee, arkadaşlar çok teşekkürler. Tekrardan video atmaya devam edeceğiz.